Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hello. Bugün arkadaşım Minecraft'ta arkadaşımla e, nasıl multiplayer yani e, multiplayer yani çok oyunculu oynanır onu göstereceğim. Öncelikle Forge'yi indiriyorsunuz. E, Forge'yi indir, indirdikten sonra e, Minecraft'ı açıyorsunuz. E, burada versiyonda bir yani ver, versiyonlarda e, bir yedi iki ya hangi hangi sürümü yani Forge'ye ekleyeceksiniz, o, o ona giriyorsanız o, o versiyona. E, ondan sonra burada gözüktükten sonra bu Forge'lerin içinde bunların olması lazım. E, ondan sonra modu otomatik olarak yüklüyorsunuz. Mod otomatikman yükleniyor. Ee, e, ondan sonra Minecraft açıyorsunuz. Açıl be. Heh, evet, açılıyor. Şimdi server kurmayı göstereceğim. Yani internet, internetten şöyle böyle yapmayı indirmeli bir şey değil. Yani çok kolay. Ve ilk önce denetim masasına geliyorsunuz. Windows güvenlik duvarını kapatıyorsunuz. E, yoksa arkadaşınız serverınıza giremez. E, şimdi tek oyuncu diyorsunuz. E, buradan herhangi bir map'e giriyorsunuz. E, evet, bir kendine gelsin.
E, evet. Buradan yerel ağda paylaştırıyoruz. Yani bunlar, bunlar siz sizin seçeneklerinize göre ben bunu da yapıyorum. İleride açıyorum. Yani burada beş yüz yetmiş bir elli altı diyor. Yani buradan Hamachi açıyorsunuz. Yani bunu kopyalıyorsunuz. Ondan sonra e, I P yazıyorsunuz. İki nokta üst üste beş yüz, yani sizin portunuz neyse onu yazıyorsunuz. Ben buraya beş yüz yetmiş bir elli altı yazıyorum. E, bu, e, bu I P verdikten sonra arkadaşınıza e, o sizin serverınıza giriyor. Hmm, yani yüzde yüz, yüzde yüz olur yani bu server. E, çok easy. Hmm, e, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Ve e, size modlu server, yani e, modlu server nasıl kurulur ona gösterdim. E, bye bye.